Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün Carmilla oynayacağım. Carmilla bufflanmış, güzel olmuş.
血の飾り
Biz de oynayalım dedik. Hadi bakalım neler yapabileceğiz. <coughs> Rakip Orman Link. Patron biz neyiz? Sevgiliyiz. <laughs> O da Sicilian oynuyor. Sicilian Carmilla yapalım dedim. Eğer bir sorun olursa içine çeker kaçar giderim diye düşündüm. Bakalım o düşündüğüm şey olursa
誰かを思う時に
bu maç
一番孤独に感じ、
en fazla 2 kere 3 kere ölmeyi planlıyorum bakalım.
あなたといれば何も怖くないわ。血が慰めてくれる。セシリオより誠実、私は知らないわ。
Link nerede ya? Benim ormanı alıyor olabilir. Sesini de duymuyorum ki.
穏やかな夜に身を委ねてはいけないわ。
<coughs> Yüksek ihtimalle benim ormanı alıyor. Ben de red alayım.
時々死への渇望が抑えきれないの。セシリオへの愛のように。
<laughs> First Blood tabii ki bizden düşecek. Başka bir çaresi yok zaten, seçeneği yok.
前に進む勇 気を与え
Aslında stun atmasaydım onu keserdik de. Ben yakaladım yine. Şöyle vurun biraz. Taş at.
くどい。
Bir tur çıkalım.
書いた の誰なの？
Sıkıntı bura.
あなたといれば何も怖くないわ。
Yani bu kahraman biraz daha takım oyunu kahramanı. Biraz <coughs> nerede gireceğinizi, çıkacağınızı, yerini, zamanını, yani orman bilginiz olması gerekiyor.
血の
Önümü kapattılar.
心地いい。
Hadi geri dön de gireyim oraya tekrar. Yalnız öldüm.
血の呪いを味わいなさい。どんなに時が経ってもあなたを忘れたり。
Vallahi her yerde peşimdeler ya. Şuna bak. <coughs> Niye bu kadar bana düşmancı oynuyorsunuz? Sen öldün birader.
穏やかな夜に身を委ねてはいけないわ。
Sanki kan davamız var, peşimden ayrılmıyorlar.
血が慰めてくれる。
Merhaba, senin çarpın yoktur, sen atmışsındır, benim de yok.
くどい。このセリフを書いた の誰？
Ama gelecek şimdi. Gel güle güle.
血の呪いを味わいなさい。もっと血が欲しい。
Öldü sanırım bizimki. O ölmedi. Öldü. <laughs>
セシリオより誠実な人、私は知らないわ。
Şuna bak ya. Bırakın beni oğlum. Öldüm ben, öldüm ya. Of. Ana.
死への渇望が抑えきれないわ。セシリオへの愛のように。
<laughs>
あなたと踊りたいわ。
Oğlum nasıldı bir ölmedim lan.
いれば何も怖くないわ。
İyi güzel. Severim böyle şeyleri. <laughs> Az daha yemin ediyorum. Öldüm diye düşündüm ben. Başladıydım ağlamaya da kurtardı. Yalnız takımda bir tane kill var.
血の霧が心 地いい。
Ona da benim katkım var. <coughs> Hadi tim yani. Açılın biraz daha.
愛は前に進む勇気を与えてくれる。どんなに時が経っても死の呪いを味わいなさい。穏やかな夜に身を委ねてはいけないわ。
Ne iğrenç maç ya. Bitmiyor bana yaptıkları. Ben ne fightlıyorlar?
血の霧が心地いい。
Ben ne fightlıyorlar? Başka söylüyor.
Ult is not ready.
Kulesini koruyun bari, o düşmez.
闇はあなたの魅力を覆い隠せないわ。
<coughs>
どんなに時が経っても血の呪いを味わいなさ
Hadi oğlum hadi.
い。
Çok güzel. Alalım tırtılı, gelin. Gelin gelin gelin. Kajami de açıyor ama. Şunu da alayım.
時々死への渇望が抑えきれないわ。
Çarp savaşı olacak burada.
セシリオより
Güzel.
私は知らないわ。あなたといれば何も怖くないわ。愛は前に進む勇気を与えてくれる。
Yani bu şekilde gidişatı bozmazsak belki maçı taşıtabilirim.
ひどい。このセリフを書いたバカは誰なの？
Şu Blue'yu da alalım. Yalnız Carmilla ile oynuyorum gibi ha. Allah. İyi oynuyorum gibi şu ana kadar.
血が 慰めてくれる。
Bu kahraman benim için olmuş falan filan. <laughs>
Our turret has been destroyed.
もっと血が欲しい。
Lucian orada.
あなたといれば何も血の呪いを味わいなさい。
<coughs> Sattı bu. Flash attı. Ha, bu ölmüş olabilir. <laughs> Oğlum o kadar önceden fight diyorlardı, şimdi benden kaçıyorlar. Ben nerede olursam daha fightlamıyorlar.
知恵の活動が抑えきれないわ。
Kastım ya, benim durumum düzeldi. Beni görünce kaçıyorlar. Nereye kaçıyorsun sen? Öldün.
血の呪いを味わいなさい。過去はもう必要ないの。あなたといれば
Aa, bunlar da öldü. Oynayalım oynayalım. KJ fokus. KJ fokus. Hadi be.
もう必要ないの。
KJ ölmedi mi? Beatrix senin koridor E5 karayolu olmuş ama.
ごめん
Oynayacak bunlar bana. Ben de onlara oynayacağım. Gel atla.
なさい。闇の分、あなたの魅力を
Beatrix çok fena eziliyor.
誰かを思うとき、一番孤独に感じ。
Geldim geldim geldim. Ling'i fokusluyorum. Oo. Şöyle yapsam. Şunu da kes. Tamam, kaçalım. Bana mı atlayacak? Evet. Güzel. <coughs> İyi iyi. Kesiyoruz karşılığında ama yani Cecilion'un kasmasını beklememiz gerekiyor. Kan kanatları al diyor bana da. Kahin almam lazım. OTP Carmilla mı? Carmilla main mi? TR1 Carmilla'ydı sanırım.
血の呪いを味わいなさい。
Ölmeyecek mi lan bu? Gelin buraya oynayalım bunlara. Gelin gelin gelin.
あなた といれば何も怖くないわ。
Çok güzel bekledim. Hadi be. Öldün sen Gusion. Güzel.
必要ないの。
セシリオの成長を
Süper. <clears throat>
知らないわ。
Lord yapmamız gerekiyor. Yoksa maç gidecek ya. Geliyorum. Arkalamaya çalışabiliriz aslında. Şuraya alıp. Aslında Clint'i de zorlarım ha. Gel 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 gel. Deneyelim. Ya adam akıllı teamfight'ı kaybedeceğiz ama belki şans amansa ben alırım da çıkarız. Güzel. Almam gerekiyor. Şöyle arkaya sabitleyelim. Taşlaştır çaktı. Taşlaştır çaktığı için alamadım. Bottan oyun bitiyor. Güzel. Tam bu fight işimize yaradı. Lord gitse bile karlı çıktık. Taşı çakmasa alacaktım ondan.
セシリオ。私は知らないわ。穏やかな夜に身を委ねてはいけないわ。
Tamam, güzel.
くどい。このセリフを書いたバカは誰なの？
Satma, satma şu oyunu satma. Bu arada kankanatlara gerek yok.
あなたといれば何も怖くないわ。
Güzel.
血が流れる
Oynamamız gerekiyor. Hala gerekiyor. Tamam. Clint gel oğlum buraya. Sen maçı taşıyorsun gibime geldi. Sen öldü. <clears throat> Süper. Allah bir şey. Aa, çekti. Şuraya atlayayım bari.
オッケー。あ なたと踊りたいわ。
O ne la? <laughs> Bunlar piyangodan çıktı amına koyayım. <laughs>
彼にはもう必要ないの。
Allah piyangodan çıktılar.
彼にはもう必要ないの。
血の霧が心地いい。どんなに時があなたを忘れたりしない。
Bir Lord daha yapmamız gerekiyor.
誰かを思うと
O Lord'u alırsak bu maçı kazanacağız.
一番孤独な気持ち。
Sen gel bizimkini al.
血が慰めてくれる。どんなにあなたを忘れたりしない。
<laughs>
穏やかな夜に身を委ねてはいけないわ。
Güzel.
血の呪いを味わい
Çok güzel, hepsini tuttum.
あなたを忘れたりしない。
Clint arkada. Clint'i fokuslayalım.
彼にはもう必要ない。
O tek tabanca takılıyor hep. Beni göre görmez <laughs> kaçtı. Tek tabanca takılıyor, ölmesi kolay.
必要ないの。
Al abi Lord'u. Çarpım yok ama döner o zamana.
どんなに時が経ってもあなたを忘れたりしない。
<coughs>
愛は前に進む勇気を与えてくれる。
Bu Lord'la bitirmemiz gerekiyor. Al sen onu hadi.
この セリフを書い た画家は誰なの？
Aslında Blue lazım bana da. Lord'u satacağım bu sefer. Gidelim. Clint çok önde alıyor. Flash'ı da yok. Öldün. Öldün.
闇までもあなたの
Buna da devam. Zonya'm var. Devam devam devam. Ay. Lan hem içine çekti hem Zonya bastım. Ha bu da sattı.
あなたと
Ha, Link de geldi. Hadi oğlum. Çok güzel.
必要ないの。
Oynuyorum ha. Şu Carmilla'yı oynuyorum. Oyna abi buna da.
Öldürelim bunu. Süper. Bitti maç. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız Carmilla Cecilion oldu. Bir de Florin can bastı. Ölümsüz gibi bir üçlü olduk yemin ediyorum. Şöyle. Oh, vurun. Adamsınız. Bu maç burada biter arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Carmilla oynayın. Globalleri yenin. Kudurtun. <laughs> Çok güçlü ormanı. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.